Ben Kara. Bugünkü videomuzda Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyorum. Ee, bir önceki videoyu tam on like atmışsınız. Bu yüzden devamını çekiyorum. Bu arada odamdayım şu an. Odamda çekiyorum videoyu. Arkadaşlar bugün daha önce size yaptığım bir tuzağı anlatacağım. Ee, tuzak çok güzel. Ben bu tuzağın adına ısıtıcı koydum. Birazdan görürsünüz neden ısıtıcı diye. Daha önce Cranewood modda bir, bir ev yapmıştık. O haritada oynayacağız. Kanalım, bu arada kanalımıza abone olmadıysanız bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Şimdi burada bizim köpeğimiz vardı. Köpek. Köpek benim. Bunu beslemeden başlamayalım şimdi videoya. Şöyle nasıl fet. Tamam. Oy. Arkadaşlar bu arada kanalımız oldu. Bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Bildirimleri açın ki yeni videolarda haberdar olun. Arkadaşlar bu arada e, şey yorum, yorumları yazamayabilirsiniz. Çünkü biz çocuklar için çektiğimiz için onu yapıcı olmuyor. Şimdi tuzağımıza geçelim. Arkadaşlar tuzağımız için gereken şeyler. Dur şunu kaydırayım biraz nereye? Şuraya koyayım şu şeyi ki oynarken bozmasın. E, kılıç bölümüne tıklıyoruz. Buradan ateş topu alıyoruz. E, sonracığıma dispenser, fırlatıcı yani. Şuradan şey alıyoruz. Resto şeyi, ne olur ne olmaz. E, kullanamayabilirsiniz. Bazen kullanmaya gerek yok. Buradan nerede şey vardı? Heh, redstone bloğu. Hayır, redstone bloğu diyorum. Redstone. Kızıltaş. Ee, Kızıltaş bloğu değil. Kızıltaş işte. Anladınız siz de. Ee, başka e, bloğu giriyoruz buradan. Buradan çimen bloğu lazım. Sonra e, evet, sarı bunlar arkadaşlar. Sadece bunlar. Aa, en önemli şeyleri unutmuşum. En önemli şeyler arkadaşlar, rayma yapacağız böyle. Heh. Şurada alalım. Sonra şurada ay dur arkadaşlar, şurada oynuyorum da biraz ya da kaydıracağım. Şeyi alıyorum çünkü de. Onu alıyorum. Şimdi yerine koyayım yine. Tamam. Oldu. Şimdi başlayabiliriz. Bu arada kızıltaş bloğu da gerekiyordu. Neyse başlayalım. Bu arada tam bizim ev, eh, tam evin yanına kuracağım burayı. O tuzağı. Arkadaşlar tuzağımızın adı dediğim gibi ısıtıcı. Bildiğin ısıyoruz. <laughs> Ha, şu chest'in yerine şey yapalım. Arkadaşlar bu arada birazcık hastayım. Bu yüzden biraz yorgun gözüküyorum olabilir. Neyse, e, neredeydi şey? Neydi ismini de unuttum.
Burada bir de aradığım şey. Ee, neydi aradığım şey? Ee, ha, Kızıltaş bloğuydu ya, unutmuşum. Heh, heh. Nerede Kızıltaş bloğu? Şurada alalım. Tuzağa başlayalım. Şimdi ilk başta şöyle poik poik hu. Aha, hop hop. Sonra şurada bir döndürüp ay. Sonra buraya bir kızıltaş bloğu daha. Ay, ne yaptım? Söndürelim. Şimdi şöyle arkadaşlar, tuzak burada. Bakın tuzak şeyi burada, video dördüncü dakikasındayız. Evet. Ee, şimdi arkadaşlar burada şey yapacağım böyle. Burada tuzak aktifleşeceği için hemen böyle kenarına şey koyacağız. Ki böyle cayır cayır yana yansıdı şey. Aa yok, şey koymayacaktık, unutmuşum. Böyle yavaş yavaş gidiyoruz ki kolayca bitcoin dın dın. Evet arkadaşlar. Dur şurada hızlandırıcı olsun ki gidelim hızlıca. Eh, tamam, tuzak sistemini kurduk. Şimdi arkadaşlar burayı böyle yapıyoruz. Burası, ay yanlışlıkla bir tık yaptım, tamam. Arkadaşlar böyle kaza kaza, Allah çok kazdım. Şimdi buraya böyle şey yapacağız. T C D A. Böyle tam hesaplamam gerekiyor. Hesabı hesapla yapacağız. Ee, şu şuraya doğru giden yapmamız gerekiyor. Şöyle tekrar şey yapalım. Ay yanlış yaptım.
Evet, şöyle. Arkadaşlar ben bunu normalde daha büyüğünü yapıyordum da. Dur bir tane gene kamerayı almak zorunda kalıyorum. Şuraya bir tane koyalım.
Aradığın ürünlerde yedi yirmi dört iyi fiyat hepsi burada.
Her videoda da reklam çıkıyor.
Hepsi buradayken fırsatları yakala.
Şöyle şunu ayarlayayım. Tamam arkadaşlar, bunu ayarladık. Şimdi sıra geldi redstone. Bunu çekmeye böyle fıçık fıçık diye çekeceğiz. Oh. Güvenlik aldım. Yok, olmadı. Başaramadık. Allah. Video altıncı dakikasındaymışız ya. Şurada şöyle koyuyoruz. Dur, yanlış koyuyoruz. Burada vagonumuzu çektik mi? Test edelim hemen. Tuzağa bakalım çalışıyor mu? Çalışmıyor mu? Bence çalışacak. Hmm. Buraya şey koymayacağız. Onu anladık. Bunu da kıralım. Arkadaşlar şunun üstünü kapamıyorum. Siz isterseniz şöyle kapayabilirsiniz. Sonra da böyle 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 yapabilirsiniz. Yani şöyle bakın şimdi tam yapayım ben. Daha önce bu tuzağı çok yaptım da. O yüzden biliyoruz yani. Anlayacağınız gene kamerayı böyle yapmamız gerekiyor. Ay şey yanlış yere sakladım. De, tamam. Şimdi arkadaşlar gece oldu, bir sabah yapalım. Şöyle hızlıca bir yatak alalım biz elimize. Nerede eşyalar bölümü? Arkadaşlar bu arada oyunumuzun adı Xcraft. Ay şöyle bir oturayım yatayım ya. Arkadaşlar bu arada pazar günü video gelmeyebilir. Onu da size haberdar edeyim. Büyük bir ihtimal gelmeyecek pazar günü. E, tuzağımızı yeniden aktif edelim şimdi. Hadi bakalım. Bence bu sefer çalışacak. Ee, ne oldu? Sistem gelmedi.
He, şurayı şey yapmışız. Ondan. Arkadaşlar buraya da belli olmasın diye şey yapabiliriz. Ben şöyle göstereyim ben size. Çimen bloğu ile böyle normalmiş gibi. Şöyle tıklayalım.
Aradığın ürünlerde yedi yirmi dört iyi fiyat hepsi burada.
Ah, her videoda her zaman reklam mı çıkar ya.
Hepsi buradayken fırsatları yakala.
Neyse. Şöyle dur. Ya uf. Başlayacağım. Arkadaşlar on beş like gelirse üçüncü bölümü, ay evet doğru, üçüncü bölümü gelecek evet. Örümceğe de iş var ya. Örümcek abi. Huyu. Niye çalışmadı tuzak? Onu anlayamıyorum ben şu an. Şu an ben anlayamadığım şey bu. Hemen şunu bir yanlış yaptık. Şurayı mı şey yapmam gerekiyor? Çalıştı işte, tuzak burada çalışıyor. He, buraya da şey yapmamız gerekiyordu, doğru. Örümceğin ne işi var? Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bye bye.